Herkese merhaba arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim de önce bir. Gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz resmi yeni çizmiştim de. Zaten şimdi yazısı okuyor, önce size göstereyim dedim de. Bakın abi çok iyi yazmışım görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi yazısı size okuyacağım işte üstten. Şöyle bir dakika. Bakayım nerede. Önce boyu ölçüsüne okumaya başlayayım. Bak dövüş robotu boyu 3 metre geniş, 3 metre uzun, 10 metre yüksek yazmışım gördüğünüz arkadaşlar. Bir de koşma hızı saatte 5000 kilometre olacak şey ayarlayacağım. Geç yapabilirsem eğer. Sonra gücü çok güçlü olacak. Öyle oraya yazdığım kadar önce işte. Bu hatta şimdi buraya geçtiği bu tuhaf materyal diye soracak olursanız demek istediğim şey şu. Deneme amaçlı şöyle bir şey biraz kimyasal oynayacağım da böyle bu robot yaptıktan sonra bu biraz ne kadar güçlü olacak bu dediler açısından. Orada da yazmışım ki bak. Arkadaşlar 100 bin kat 1000 kilometre Atlasyum dolayı eder demişim. Bakayım. İşte ne yazmışım. Bir de bu gördüğünüzde tuvalet yıkatı ne kadar çevrili bir özelliği olacak demişim. Bu da işte bir tuvalet var işte. Kabinin tam ortasında güzel güzel. O da yazmış. Bakayım ne yazmışım. Ne yazmışım? Şimdi bulayım da. Kendini yenileme özelliği sonsuzdur demişim. Sonra şöyle sırayla okuyayım. Avuç içi lazeri olacak demişim. Portal açma menzili, güç menzili sonsuzdur demişim. Bir tek dayanıklılık üstünde koruma kalkanı gücü kat başı 10 milyon puan, 10 100 milyon puan Bakayım ya çok okumuyorsa diye. Dur demişim. Bilmiyorum demiş. Böyle kendi gücünü işte olacak. Sonra bak beyaza yenge G rengi kadar 10 yekli kadar koyu kırmızı 10 katman kırmızıya kadar demişim. Sayı 10 katman yeşile kadar demişim. O katman maviye kadar, siyah 10 katman beyaza kadar demişim. Oh, bana bu yazılı okumak biraz uzun sürecek gibi sanki. Çünkü bu sayfa arkasında da yazılar var arkadaşlar. Bakın şurada da yazmışım. Sonsuz bir kasa olacak. İçinde demişim. Şurada bir düz kasaya kasa diyor işte. Bakın şurada bir kasa var. Gördünüz mü arkadaşlar? Tavanda sarkıyor aşağıya. Bunun içindeki kasa öyle olacak işte. Sonra demişim ki bakayım enerjisi sonsuzdur demişim. Ömrü sonsuz yapar demişim. Yani demeye çalıştığım şey şu arkadaşlar. Bu pilot kabinin içine giyince yaşlanmanız gecikmeli olarak duruyor işte. Birileri yaşlanmanızı durduruyor diyor bunun içine giyince, pilot kabinin içine giyince, makineyi çalıştırınca. Oh. Nefes nefese kaldım arkadaşlar yine. O bizi okuyacağız diye. Sonra demiş ki kasanın içinde altın para olacak. Altınlar 1 milyon kilogram ağırlığında ağırlıktadır. Çuval şeklinde demişim. Bakayım okumadığı bir yer kaldı mı? Şöyle okumuş bir de emin olmayacağım diye bir de bir okuyayım yine de. Tüm vücudundan her türlü silahları çıkar demişim. Gizlenmesi sonsuzdur demişim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani bu bir gizlenirse ne olduğunu hiç bulamayabilirsiniz dedi.
Arkadan espri gösterecek olursak şöyle bir dakika. Şöyle bir çuval tasarlamış arkadaşlar. O kasa içinde çıkacak içinde olacak şekilde. Oh. Ve bu çuvalın içinde tabii bir sürü altın boyu olacak ama size şöyle söyleyeyim. Küçük boyunda olacak hepsi de. Bir küçük altın boyunda olacak. Yine bu çuvalın içinde çıkacak olan altının boyu. Ama bunu bir dikkat ederseniz o kasa içinde buna da sarısı sayıda olacak işte. Yani şu sayfada gösterdiğim kasayı görebiliyorsunuz değil mi? Şurada bir kasa var üst tarafta bir yerde. Kasayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kasa şurada, resmi küçükte görünen yerde. O köşedeki kasadan böyle sonsuz sayıda çuvallar çıkacak işte. Sonra şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 1'den 9'a kadar katman, 1'den 9 katman kadar olan tüm katmanlar 100 milyon evren dolusu külçe altın olacak ve katman başı 100 milyon depo ve 500 trilyon cep bir olacak. Depo başı bakayım şöyle size göstereyim yazılı yerde. Belki siz okumayı bir şey vermiş olabilirsiniz diye yakında şöyle bir göstereyim yazıyı. Bakın o demiş ki bu arada cebi var işte bir deponun içinde. Bak bu arada cebi var işte bir deponun içinde. 500 trilyon tane cebi var. Bak orada 500 trilyon tane cebi yazmışlar. O olacak demişim. Zaten depo başı o kadar cebi olacak demişim. Dışarıdan öylesine boyunda olacak demişim. Oh. Oh. Nefes nefese kaldım arkadaşlar yine. Evet, şimdi videoyu kapatayım. Bu 8 dakikalık video oldu zaten.